Arkadaşlar, bugün videodayım, bir dakika. Rakibime sizce kaç K atmıştı? Düello'da Cordelius'un Max Tier'ı kasıyordum. Arkadaşlar, tamam mı? Rakibime kaç K attığına inanamayacaksınız. Bu kadar ben de bile beklemiyordum rakibimi. Göstereceğim, bir dakika, oyun açılsın. Bu arada 19. gündeyim. Öyle bir sorun var. Savaş gününe tıklıyoruz. Rakibin kupa her savaşçı 11. Hepsi altın 1.
Watch out!
Oha abi, cidden bu kadar ben de hiç bakmamışım. %30 gazla kazanma serisi var adamın. İstek attım. Arkadaşlar, güneş şöhreti adam. Bir de şu maç mı düşmüş? Şu adam iyi gibiydi de kupası çıkmış. Ve bu adam ben yendim yendim.
Bullet storm!
Ne bir prestiji var adamın oğlum, yendim lan ben bu adamı. 2018'de oluşmuş. Hadi bay bay.